Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta... Siz nereden geldiniz ya? Tiplere bak ya. Hoş geldiniz kardeşim. Bugün Roblox'ta Minecraft BedWars oynayacağız. Bu nasıl bir cümle? Cidden sorgulamayın ama. Eğer Minecraft'ı az çok biliyorsanız oyun modu olan BedWars'ı da illaki duymuşsunuzdur. Bunun aynısı Roblox'ta oynayacağız şimdi. O zaman hızlıca oyunumuza başlayalım. Şuradan ilk önce aşağı atlayalım da ortaya gitmenin en hızlı yolu. Oyunda iki farklı mod var. Daha doğrusu şu anlık bir ama yakında gelecekmiş ikili modu. Bugün biz dört kişi takımlı bir şekilde BedWars oynayacağız. O zaman hızlıca oyunumuza başlayalım. Zaten oyundayken oyunu yavaş yavaş öğreteceğim ben bilmeyenler için. Ve şu an gördüğünüz gibi bize bir tane lobi attı. Oyunun amacı aşırı basit. Her takımın birer tane yatağı var ve bu yatağı korumaya çalışıyoruz. Upgrade'ler vesaire de var. Daha güçlü itemler de var. Onları alıp kendimizi koruyacağız yani. Eğer Minecraft'taki BedWars mantığını biliyorsanız tamamen aynısı diyebiliriz. Oyunda iki tane satıcı var. Birisi takım için upgrade yapıyoruz. Bunları diamondlarla alıyoruz. Gördüğünüz gibi armorlar, daha fazla vurma, daha hızlı kırma vesaire. Diğer satıcıda ise bloklarımız, kılıçlarımız, armorlarımız vesaire var. Videodan önce biz kim ne yapacağını birazcık anlaşmıştık. Harun bizim yatağımızı korumak için etrafını bloklarla kaplayacak. Diğer üç kişi de ne yaparsa artık yapsın. <laughs> Oyundaki ilk item kasma yerimiz de burası. Buradan demir alıp kendimizi bloklar alıp ortaya doğru yol yapacağız. Bizim ilk amacımız elmaslara gitmek olacak. Hızlıca şöyle yolumuzu yapalım elmaslara doğru. Ve gördüğünüz gibi direkt geldik zaten. Elmaslar burada çık. Ama burada delik varmış. <laughs> Az daha düşüyorduk. Burada gördüğünüz gibi elmaslarımız çıkıyor. üç tane birikmiş bile zaten. Geliyorlar mı? Kim geliyor? Aa, sarı yol yapmış da yarıda düşmüş galiba. <laughs> Bu arada oyuna başlarken küçük bir kılıç ve küçük bir tane kazmayla başlıyoruz. Kazmayla başkalarının yataklarını vesaire kırabiliyoruz veya blokları da kırabiliyoruz. Bu arada dört tane diamond olmuş bile, hızlıca bir takım upgrade'i basalım. Jeneratörümüzü arttıralım bence. Böylece daha fazla demir çıkacak ve daha fazla materyalimiz olacak. Fatih galiba ölmüş bu arada. Bizimkiler savaşmaya başlamışlar bile. Hemen sol taraftaki demir yerine gidelim. Ardından da ortaya gideceğiz. Ortadan da emerald'lar alıyoruz ve emerald'larla cidden bayağı güçlü itemler alabiliyoruz. Ee, burada birisi var ama. <laughs> Ay, e, birazcık sıkıntı olabilir ama bilmiyorum şu an. Ben yine de gideyim de. Kaçtı zaten ama elmasların hepsini aldı bu. Aslında üstünde hiçbir şey yok ya. Bunların yatağını da kaplamamışlar. Bence ben bunları kırarım. Hemen şöyle gideyim abi. Yataklarını şuradan şuradan. Eee kırdım yataklarını. Galiba bunlar pek oyunu bilmiyor. Hemen şu arkadaşı öldürelim o zaman. Aa, saldır. <laughs> E, bana bloklarla vurmaya çalışıyorlar ama şöyle tamam, birini aldım. O bu bayağı güçlü galiba. Buna dokunamadım bile. Yakınına bile giremedim adamın. Güzel, yine de yataklarını aldık. Yatakları almak zaten bizim için yeterli. Bu arada Harun buraya çiz setli diziyor sağ olsun. Burayı kırmalar herhalde imkansızdır. Ben birazcık kendime armor vesaire almak istiyorum. Cidden direkt böyle tahtalarla gitmek birazcık sıkıntı çünkü. Bu arada kırdığım takım, yani kırmızı takım yok olmuş. üç takım kaldık şu an. Bu arada Fatih bu tip ne la? <laughs> Tipe bak. Komutanım. <laughs> Asker, seni ortaya yolluyorum. Yüzünü Harun mu boyadı? Çok güzel boyamış vallahi. Mis gibi olmuş yüzü. Hızlıca kendimize deri armor alalım. Böylece bayağı daha iyi korunabileceğiz de. Bu tip nedir ya? Bu bana ne yaptınız ya? Bu tip bu ne arkadaş ya? <laughs> <laughs> Şimdi birazcık blok alıp tekrardan ortaya gideceğim. Çünkü ortadan çıkan emerald'larla bayağı güçlü itemler alabiliyoruz. Hatta teleporterlar bile alabiliyoruz. Ve hiçbirini toplamamışlar galiba. İkişer tane var. Bayağı iyi. Hemen şöyle şunların hepsini toplayalım. Ortada sanırsam dört tane jeneratör var. Şu an durumumuz açıkçası bayağı iyi. Tam dokuz tane hatta. Oo, bayağı fazla oldu. Aa, ortada bir takım var. Saldırsak mı ya? Benim üzerim bayağı dolu ama tamam. Fatih aldı onu o zaman. Sorun yok. Ben şöyle kırmızıların takımına gideyim. Zaten buraları kırmıştık. Rahatız burada. Hemen burada birazcık kendimizi güçlendirelim. Kendime demir bir zırh almak istiyorum. Ve sonrasında sekiz yanımda diamond zırh almak istiyorum. Aman aman ne oldum bana? Bu ne böyle? Çok yakışıklı oldum ha, şaka maka şimdi. <laughs> Muzumu çalsalar da bence hala yakışıklıyım, sorun yok. O zaman bir de taş kılıç alalım ve bence artık tüm takımları yıkabiliriz. Baya güçlüyüz. Elmas zırh zaten ölümsüz yapıyor bizi bence. Ortada yeşillerden birisi varmış. Hemen onu bir alalım. Gel kardeşim gel. Sen benim için... Ee, bu Erva'ymış. <laughs> Bizdenmiş bu. Tamam, yeşil buradaymış, sorun yok sorun yok. Erva'ya saldırdık ama bir ufak. Hemen yeşili alalım buradan, tamamdır. Ve şimdi bence yeşillere saldırmaya gidebiliriz. Ve zaten yataklarını çok fazla kaplamamışlar. Biz gelince kaplamaya başladı arkadaş ya. Hemen şöyle kıralım yavaş yavaş uzaktan. Ay daldı bana lan. <laughs> Yardım. Tamam güzel, bunu aldık. Aa, adam bize demir atıyor. Galiba barış mı istiyorsun sen ya? Neyse biz yatağını kıralım da. Adam bize demir veriyor resmen ya. Demire mi layık gördü bizi ya arkadaş? Hemen şöyle yataklarını kırdık ve yatakları kırdıktan sonra ölürlerse bir daha doğamıyorlar ve takım tamamen yok olmuş oluyor. Şimdi iki zümrüte ben buradan teleporter almak istiyorum. Minecraft'tan Ender Pearl olarak da biliyorsunuz zaten aynısı. Bununla direkt istediğimiz yere uçabiliyoruz. Ben de direkt bunlarla sarılara uçacağım ve direkt takımı yok edeceğim. Oyunu gerçekten çok fazla bilen yok. O yüzden oyun birazcık basit geliyor bilenler için. Şimdi hemen şuradan gidelim. Bu arada ben ne çok farklı farklı blok var ya. Bu ne arkadaş, hepsinden birer tane almışım. <laughs> Şimdi hiç fark etmeden şunları şöyle oraya bir uçalım. Nereye uçtum? Buraya uçtum. Neredesiniz? Hemen burada birisi varmış. Hemen seni alalım. Kaçma buraya, nereye gidiyorsun ya? Arkadaş arkandayım, arkanda, orada değilim. Alo. Hala benden kaçıyor ya. Gel buraya. <laughs> Tamam, bunu aldık. Fatih de zaten saldırmaya başlamış. Bizimkiler yataklarını kırarken ben de onları şöyle öldüreyim o zaman. Aa, Erva'yı kesti. Hain. Gel buraya. Nasıl yaparsın bunu? İki kişi bir kişiye saldırıyorsunuz. Ayıptır be. Vallahi ayıptır. Ve bu arkadaşı da kestik ve kazandık. Kolaydı. Cidden armorun farkı bu arada cidden belli oluyor oyunda. Kale yapıyordum. <laughs> Harun ne yapmış oraya öyle ya cidden. Resmen kale yapmış çocuk. <laughs> O zaman hızlıca bir el daha girelim. Zaten bu turda daha çok öğretmeye çalıştım. <laughs> Agalarla toplantı. Bu sefer de bayağı bir agresif oynamaya çalışalım. Agresif oynayabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok ama umarım olur. <laughs> Bu sefer direkt ben ortaya gidip başka bir takımı yıkmaya gideceğim. Yani ciddi ciddi agresif oynayacağız. Ama işte olur mu onu bilmiyorum. Harun yine aynı görevde, yine base'i koruyacak. Diğerleri de elmasları toplamaya gider büyük ihtimalle. Ben de o sırada başkalarının yataklarını kırmaya çalışacağım. Abi bana bir blok versene be. Bıyıklarına kurban olduğum ya. Tipe bak. <laughs> Hemen şöyle bloklarımızı alalım ve direkt başka bir base'e gidelim. Zaten bizimkiler ortaya yol yapmışlar. Gidebileceğimiz en iyi base nerede acaba ya? üç kişi saldırırsak bence hiçbir şey yapamazlar. Ve yeşillere saldıralım ya. Yeşiller zaten hiç yataklarını bile korumamışlar. üç kişi kolay bir şekilde alırız bence. Zaten baksanıza adamların yarısı A F K resmen. Şöyle hemen yolumuzu yapalım ve geldik zaten. Yataklarını da kıralım. Zaten çok da zor olacağını sanmıyorum. Ve birazcık basit oldu. Hemen şöyle hepsini temizleyelim ve ilk takımımızı yok ettik bile. Biri burada kuluçkaya yatmış galiba. Yarım saattir burada resmen. Hemen bunu da aldık. Son kişi de sanırsam şu yolun sonunda. Bizi galiba görmedi bile. Ne yapıyor bu ya? <laughs> Kardeşim bir arkandayım ama şöyle bir aşağı atalım da seni. <laughs> Üzüldüm. <laughs> Çok üzüldüm. Öyle bir aşağı düştü ki. O buraya sarılar da gelmiş. Sarı da hemen alalım o zaman. Tamam, bu da aşağı düştü. Hazır gelmişken sarılara bir uğramak istiyorum. Şimdi onlara uğramadan gitmek ayıp olur. Ee, bizim yatağımız mı yok oldu? Harun? Harun. <laughs> Ee, bizim yatağımız gitmiş olabilir ama sorun yok. Sorun yok. Hala hayattayız. Ölmediğimiz sürece kaybetmiyoruz. Burada bloğum bitti ya. Buradan blok olup ileri koyuyorum şu an. Çok sıkıntı cidden. Beni bir oklasalar direkt aşağı düşeceğim. Ve sanırsam beni görmediler mi? Ya da gördüler. Eğer bu adamı alamazsam oyun bitiyor benim için tamamen. Ve sanırsam aldım. Tamam, çok güzel. Ay aşağı düşürdüm. Adam geldi. Adam! Adam! Ay yapma yapma. <laughs> Ayıptır. Cidden ayıp. Çok ayıp. <laughs> Bu sefer bayağı garip bir taktik deneyeceğiz. Kimse yatağı korumayacak. dört kişi saldıracağız. Alabildiğimiz kadar blok almak bu yüzden bayağı önemli. Eğer bloğumuz biterse ortada kalıyoruz. Hemen şöyle ben de bloklarımı alayım ve direkt buradan yollarımızı yapıyoruz zaten. Direkt kırmızılara doğru gidelim. Onlar da bize yol yapıyormuş. Sağ olsunlar. Bizim için iyilik yapıyorlar şu an tamamen. Hemen şöyle gidelim ve umarım düşmem. Orada bekliyor ama hiç bekleyişi iyi değil. Hemen şöyle alabileceğim mi hiçbir fikrim yok. Çok kişi bunlar, çok kişi. Erva'yı önden saldım. Erva birini aldı. Çok güzel. Onu da biz aldık. Tamam, çok güzel. Ben hemen şöyle yatağı kırayım. Bizimkiler beni korur. Korumaz. Ne koruyacak? Beni kim, beni kim koruyor ya? Tiplere bak. Anca orada ne yapıyor? <laughs> Sorun yok. Hemen birazcık daha blok alıp gidelim. Erva da ölmüş bu arada. Fatih de ölmüş bu arada. Çok güzel. Hepimiz öldük. <laughs> Harun da orada öldürüyorlar. Oh mis, vallahi mükemmel takım ya. <laughs> Birazcık yürek yemiş olabilirim. Hemen şöyle bir daha gideceğim ben bakalım. Acaba üstüne atlasam ne olur ya? Atlasam mı? Şöyle gideyim bakalım ne olacak. Kardeşim ben çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Hiç uğraşamayacağım cidden sizle ya. Ben burada bekleyeceğim bayağı bir süre de. Hayırdır, nereye geliyor? Nasılsınız ya? İyi misiniz kardeşlerim benim ya? <laughs> Bizimkiler bu arada geliyor mu ya? Bizimkiler nerede? Erva saldırmış. Erva'ya dikkatleri dağılmışken ben hemen şöyle yataklarını kırabileceğim mi? Hayır, kıramadım. Ya of. Size dünyanın en iyi yatak korumasını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kırılmasının imkanı yok ya. Yani hava alıyor, hava bir kere. Hava. Kendi içinde hava sirkülasyonu oluyor ve yıkılması tamamen imkansız. Şaka bir yana bir kişi gelirse cidden yok olacağız bir anda ama sorun yok ya. Hallederiz. Bu sefer taş kılıç almak istiyorum ve geri kalanları yine blok aldık. O zaman yavaştan gidelim. Kardeşim sen ne yapıyorsun bizim yola ya? Adam bizim yolu kırıyor ya. Ayıptır vallahi ayıptır. Gel bakayım gel. Nereye gidiyorsun? Hala yolu kırıyor ya. Gel buraya, kaçma. Şş, gel bakayım. Nereye gidiyorsun? <laughs> Nasıl bu kaçış ya? Arkadaş. Gel buraya gel. Aa, abisini çağırdı.
Dur dur dur. Tamam tamam abisi geldi. Kaç abi. Aman geldi. Git buradan. Aha aşağı attık, çok güzel. Bir kişi daha geliyor. Elinde demir kılıç var ama. Şöyle bence alırız biz bunu. Tamam bu da aşağı düştü. Hemen bunu da aşağı atalım. Armorlu geldi. Armor. Aa, armor. <laughs> Nasıl bağırdım bilmiyorum ben de. <laughs> Ben de o zaman armor alayım ve Erva sonunda kırmızı takımın yatağını yok edebilmiş. Hemen şöyle gidelim, başka kırmızı kalmış mı? Kalmış. Onlara şöyle arkadan arkadan saldırırsam üç versus bir atabilir miyim bilmiyorum ama şöyle şuradan şöyle vuralım abi. Şurada bir tane A F K'ları varmış. Gel bakayım buraya. Tamam birini aldım. Bu zaten A F K ve sanırsam kırmızı takımlar tamamen yok oldu. Güzel, bayağı hızlı bir şekilde aldık. Kalan paramla demir bir kılıç alayım ve birazcık yine blok alacağım. Ve hızlı bir şekilde bu sefer de yeşillere saldıracağım. Hızlı hızlı oyunu bitirelim. Yeşillerde zaten bir kişi varmış. O yüzden çok da zor olmayacak. Demir set ama alabilir miyim hiçbir fikrim yok. Harun da geldiğine göre tamamdır. Aldık biz bunu. Hatta ben yatağını kırmaya başlayayım bile. Ve güzel. Yeşil takımı da bitirmiş olduk. Ve yine bloğum bitti benim ya. Arkadaş hemen şöyle elmas kılıçları da alalım. Harun sağ olsun bana zümrüt attı. Ve hızlıca son takım olan sarı takıma da gidelim. Onlar birazcık bizi zorlayabilir ama yani biz de bu oyunu dün öğrenmedik kardeş. <laughs> Zaten benim şu an hiç odaklanmadıkları için hızlıca ben onların yatağını kırabilirim bence. Adam kazmayla koşuyor üstüme ya, manyak herif. Hızlıca ben şuradan şuradan kırayım da şunların yatağını. Beni görmüyor galiba. Ve yataklarını kırdım gördüğünüz gibi. Ama düşmezsem çok daha iyi olacak. Birazcık kaçmak istiyorum ben. Niye öldü? Ben niye öldüm? <laughs> Sorun yok, zaten bizimkiler hala onların base'inde. Büyük ihtimalle oyun bizde ya. Eğer çok saçma bir şey olmazsa. Adamlar ağaca tırmanarak kaçıyor ya. Tipe bak, bizimkiler onu kovalıyor. Aa, bir aşağı düştü ve kazandık. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. <laughs> Arkadaşlar video bitirmece. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyunun veya bu tarz oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka videolardan anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.